Evet, şimdi acemi programcı hatalarından devam edelim. Dünkü yazdığım programda şöyle bir hata veriyor. Mesela şu an Arduino'yu takmadım. Kablosu çekik. Cihazı bağlamayı unuttunuz. Unutmadık. Şimdi programı çalıştırdım. Şöyle kapatırken bu hata vermiyor. Pardon, hata veren şuymuş. Tekrar başlatalım. Şimdi kapattığımız zaman şu şekilde bir hata veriyor programı. Bu başka programlarda da olabiliyor. Yazan şu: uygulamanızda işlenmemiş özel durum oluştu. Devamı tıklarsanız uygulama bu hatayı yok sayar ve devam etmeyi dener. Çıkışı tıklarsanız uygulama hemen kapanır. Çıkış diyoruz. Tabi biraz daha kasıyor. Ve kapanıyor. Şimdi internette şu şekilde arama yaptım. İşte aynı hatayı nereden verebilir diye. 2012 yılında birisi sormuş. Shift Delete. İşte bir arkadaş sormuş. Uygulamamızda işlenmiş özel durumda aynı hatayı alıyor. İşte aynı şeyleri gösteriyor Net Framework'leri. Tabi burada önemli olan soruya verilen cevaplar. Ya bir yardım etsin lütfen. Kimse yok mu? Hey hacılar. Hacı ben baktım da sen ne yapmaya çalıştın onu çözemedim. Framework'ümü yükledin, sorun çıktı. Ne yüklediysen kaldır geri yükle, sallamış. Hacım internette biraz gezin. Herkes ayrı bir Net Framework sürümü yükle diyor. Her yerim Net Framework oldu ama hala çözülmedi. Çünkü olay Net Framework ile alakalı değil. Ya dayı oğlu sen ne demeye yükledin onu da bir anlasam, sen onları kaldır kaldırabilirsen. Kalkmazsa bilmem ne bilmem ne yabancı kelimeler o OS Logic Register Cleaner ile tara olmadı. C'ye gir, tamamen sallamış yani tamamen şeyde işin hava kısmında işte böyle acayip kelimeler falan kullanıp oradan Windows bilmem ne, yani ne dediği anlaşılmamış bile, yani tamamen sallamasyon havaya yönelik bir cevap. Ya dayı oğlu sen ne demeye denim bir denemiş tabi. Kullanmaya çalıştığım programda SMTP server gerekli diye bir uyarı veriyor. C# ile yazılmış bir program SMTP server kurulu, yani kısmen yani hata olmazsa tabii yani bir şey diyemiyorum. Şimdi şu rektör. Net Framework ile alakası yok. Doğru. Programın biri SMTP bağlantısı kurmaya çalışmış ama bağlanacağı sunucu güvenli bağlantı isteyince ve client bunu vermeyince client hata vermiş. Yani program hatası. Kodlayan kişi hata denetim yapmamış. %100 doğru. Bakın şu arkadaş olaya vakıf. Ne yapmam gerektiği anlaşılır bir şekilde anlatır mısınız beyler? Şimdi bu da tekrar cevap veriyor. Programı sen yazıyorsan eğer SMTP bloğunu try-catch bloğu içine alıp hatayı özelleştirebilirsin. Ama yok başkasının programını kullanıyorsan program sahibine geri dönüş yap, o sana düzeltip verir. Yine doğru.
Arkadaşlar böyle bir şey buldum. Anlayanlar varsa tabii biri yine şey yapmış, sallamış. O da ona bakmış. Bu tekrar cevap vermiş. Gerekli açıklamaları yaptık kardeşim, boşuna arıyorsun diye. Bunu tekrar uyarmış soran arkadaşı. Kardeşim bu bir program mailime bir yazı gönderiyor ama diğer başka programlarda da oluyor. Yani senin çözümün işe yaramadı diye yine ne demeye çalışmış anlamadım. Tabii bu yine çıldırıyor. Programı sen mi kodluyorsun? Hayır. Olayı anlamaya başladı. O zaman dediklerimin işe yarayıp yaramadığını nereden biliyorsun? Şu arkadaşı ben çok sevdim. Ben işin kodsal tarafının nasıl düzeltilmesi gerektiğinden bahsettim. Bu bir net in standard application cache hatası. Açıklamalarda uyarı penceresinde yazıyor. Neyin sebep olduğu da dahil. O yüzden kodda düzeltilmesi gereken şeyler var. Seninle alakası yok olayın. Ama program arayüzünde maile erişim için SSL açabilmek gibi bir seçenek varsa onu aktifleştir. Yani aynı şu bizim Arduino'muzu bağlayıp bağlamadığımızdaki duruma benzer bir nedeni söylüyor. Girdiğin kullanıcı adının ve parolanın doğru olduğuna emin ol. Tamam denim bir sağ ol demiş. Ondan sonra diğerleri ikinci sayfada falan sallamaya devam etmiş. Yani tek olaydan anlayan arkadaş şu gibi gözüküyor. Aynı şekilde şunu aşağı atalım. Şimdi bizim programımızda da aynı problem var. İşte kaliteli programcılık dediğimiz şey. Ya da hatayı görüp görme. Zaten bu programları denetleyen özel firmalar bile var. Şu şekilde başlattık. Mesela aynı programı şu anda açarsam Arduino bağlıyken hata vermez. Direkt kapanır. Tamam dedik, kapattık. Zaten şu hatası giderilmiş program. Ama Arduino'yu çektiğimiz zaman bağlantı koptuğu için kapattığımız zaman aynı hatayı verir ve çıkışa basarsak program çıkar. Bu yazılımsal bir hata. Bu hatayı nasıl düzelttik? Çok basit. Form 1 form closing, işte kapatırken oluşacak olayları yazdığımız şey. Buraya tek yapmamış gereken 3 tane harf girip tab tuşuna 2 kere basmak. Basamadım. 2 kere bastık. Sonra şu kısmı alıyorum. Kopyala. Şuraya yapıştırıyorum. Sonra şurayı siliyorum. Kes yapıştır yapsak daha kolay olur. Şunu da siliyorum.
Bağlamayı unuttunuz. Evet, bağlamayı unuttuk. Kapatıyorum ve tekrar düzgün bir şekilde kapanıyor. Yani iki satırlık bir kod. Aynı soruları başkaları da soruyor. Bir yeni yanlış cevap ve aralarında bir tane doğru cevap. Ve arkadaş epey de bir araştırma yapmış herhalde. Olay tamamen yazılımsal ama bir soruyu sordurduğu zaman bu soruya binlerce kişi, yüzlerce kişi yanlış cevap veriyor olabilir. Bütün forum sayfalarında tamamen insanlar belli bir şey ezberlemiştir. İşte Net Framework, Net Framework. Her şeyi aynı hataya bağlayan şeyler var. Aynısını bizim bir arkadaş yapıyordu. Bilgisayar ne zaman bir bozulsa şey yapsa anakartın üzerindeki saat pilini söküp takıyordu. Birkaç tane o şekilde anakart yedi, canı sağ olsun. Yani farklı sorunları bir şeyler öğrenip de sallamamak lazım. Özellikle şöyle yabancı kelimeler kullanıp da milletin kafasını hiç karıştırmamak lazım. Şu an şu soruya bak ya. İbretlik. Şu soruya diyorum, cevaba bak. Ya anlatacağım bu kadardı. Hatayı gidermek için C Sharp'ta try-catch bloğunu kullandık. Farklı şeylerde farklı hatalar olabilir. Yazılımı bütün detaylarıyla iyice test edip ondan sonra kullanmak gerekiyor. Yine bayağı bir hata çıkacaktır bu yazılımda ama bu konuda da bilgi vermek istedim. İzlediğiniz için sağ olun.